Buraya bir ayar yeri var. Yan duvarlarını kuracağız onu. Bir taraftan başlıyoruz. Bunu en sona bak.
Şu şekilde çevirdi. Kendisi biraz yüz seksen, yüz yetmiş. Bak orada zaten o arada kaldığında yüz yetmiştir. Kaç okuyorsun şu anda? Derece içli.
Şu anda yüz.
yüz değil mi?
beş, altı.
Tamam, kağıdı çıkartmayın.
Yani amaç insanlara zarar vermek değil. Doğaya zarar vermek değil. Sadece ihtiyacımızı karşılayalım diye. Kafa, kafa hizasında
Bir, iki, üç, kaldırıyoruz.
bırakmıyoruz. Bir tık geri açıyoruz. Tamam. Aşağıda olacak. Kafa yukarıda olacak. Tam tersi, tam tersi. İlkokullar. Sağ elimizle alacağız. Bu. Evet, şu an açıyorum. Şu an açıyorum. Hangi malzemeyi kullanacağımızı bileceğiz. Büyük blokların kırılmasını istiyorsak ne yapıyoruz? Bakın, hiç çok fazla zorlanmadan. Kenarında kalmıştır ağaç. Onu almamız gerekiyordur.
Kentsel arama kurtarma e, dersindeyiz. E, aldığımız derse göre, e, abilerimizin öğrettiğine göre enkazın altında bir adam kalırsa orayı kırmadan önce bir delik açıp içine kamera koyuluyor. Ve o kamerada ne işe yarıyor onu anlatacağım. O kamerayı koyduğumuzda orada adam var mı, adam yok mu belirtiyor. Adam varsa dikkatli al- alıp e, açıyoruz. E, adam yok adam yok ise o- oradan çıkıyor, ayrılıyoruz adam.
Deprem olduğunda kullanılan e, arama kurtarma malzemelerini gördük.
Hak Arama Kurtarma ekibinden Ramazan abi bize e, kentsel şey afetlerde neler yapacağımızı, yani hangi malzemeleri kullanacağımızı ve e, nasıl kullanmamız gerektiğini öğretti.
Depremde kırıcı ve delici adını verdiğimiz bir tane alet olur.
İçinden mikrop olsun.
Bunu yaptınız.
Yapıyoruz, tamam mı?
Bir dakika dur. Hocam bekleyin, ben size öğreteyim mi?
Bıraktığımızda otomatik diyorlar.
Metinmiş ya.
Bunun ismi otomatik. Kolunun gücüyle değil, ayağının gücüyle, basılmanın gücüyle çık.
Zemine geleceğim.
Testleri orada. Maske olarak kullanabiliriz. Ondan sonra bunu aşağı indiririz. Boğazlık olarak, boyunluk olarak kullanabiliriz. Hepimizin de bildiği ne?
Alkışlıyoruz arkadaşlar.
Hocam ben de diğerlerini.
Buyurun.
Hocam hepsi aynı mı?
Hepsi aynı.
Teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz.
Gel yanıma. Hadi.